Yakaladım. Demek beni takip eden komik minik adam sensin.
Komik minik adam? Ne kadar ayıp. Haberin olsun, ölçülerim bir Umpa Lumpa için gayet mükemmel.
E, e, anlamadım Umpa ne?
Hatta Lumpa ülkesindekilere göre ben kocaman bir şeyim. Bana heybetli derler.
Affedersin. Hanımlar beyler, hepiniz hoş geldiniz. Benim adım Willy Wonka. Az çok sihirbaz sayılırım. Büyülenmeye hazır olun.
Çaydanlıkla mı?
Mucidim. İşte karşınızda Willy Wonka'nın faşır fuşur yıkayıcısı Fırıldak Wonka. Lütfen tekrarlatmayın. Ve çikolata yaparım.
Dünya üzerindeki en iyi çikolata.
Çocuk iyi.
Fazla iyi.
Kimsenin parası almaya yetmez. Hele ki
o fakirin.
Duymaya dayanamadığı kelime fakir.
Wonka'ya şu mesajı ilet.
Bu şehirde çikolata satmayacaksın. Kafanda bir delikten fazlası açılır.
Kafamda hiç delik yok ki.
Bugün ne oluyor bana?
O kurşunlara karşı direnmelisin. Onlara kafa göz dal.
Bir fikrim var.
Nereden başlıyoruz?
Çikolata yaparak tabii.
Kaçın!
Bu dünyadaki her güzel şey bir hayalle başlamıştır. Sen de hayalinden vazgeçme.
Vakti geldi. Dünyayı değiştirmeliyiz.
Umpa, lumpa, dubididi. Benlik değil, premium ekonomi.
İyi geceler, yatay pozisyona geçiyorum.
Ha.
Neydi o?
Hiçbir şey.
Bence bir şey olduğu kesin çünkü dedin ki ha.
Boş ver.
Öyle olsun.
Ha.
Ah, yine yaptın. Çabuk söyle yoksa acımam, seni kokteyl çubuğuyla dürterim.